Bize var ya, Sungurların şahini derler lan. Hayırdır? Kükredi sungurlar. Hey hey titredi düşmanlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gun Center oyununa hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar oyun yeni çıktı. Steam üzerinden 5 dolara satın alabilirsiniz. Arkadaşlar oyunda silah dükkanı işletiyoruz. Ayrıyetten atış poligonu görmüştüm. Herhalde atış poligonumuz da var. Lafı çok fazla uzatmadan hemen buradan oyunu başlat diyorum. Siz de arkadaşlar oyuna başlamadan YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Aileniz nesillerdir bir silah dükkanına sahip ve şimdi mirası sürdürme sırası sizde. İşe gerçekten dalmak için atış becerilerinizi tazelemeniz gerektiğini fark ediyorsunuz. Gelecek bir turnuvaya katılmaktan daha iyi bir fırsat ne olabilir ki? Ne olabilir? Atış poligonuna git ve yarışmaya katıl. Bu arada kamerayı bilerek aşağı aldım. Parayı görün diye. Hanımefendi, hanımefendi oyunun başlangıcında böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Neyse. Atış poligonuna bir gidelim abi hızlıca hemen. Bize atış yaptıracaklar. Evet. Bir atış turnuvasına katılmak ister misin? İsterim. Bahis 500. Hiç düşünmem. Devam. Silah. Bana şu silahtan ver abi. Oyuncular için bekleniyor. Aa, bu çevrim içi mi acaba? Yoksa öylesine mi? Ne yapacağız şimdi? Kalan süre 57 saniye. Ha, şunları vuracağız. Tam ortadan vurmak gerekiyormuş. Oğlum bize var ya. Sungurların şahini derler lan. Hayırdır? Kükredi sungurlar. Hey hey titredi düşmanlar. Solmasın diyerek bu nazlı bayram. En yüce düşmana hey Allah Allah. Kükredi sungurlar. Hey hey titredi düş. Hep 7-7 vuruyoruz ya. Bir tane Sungurlarda Şahin vardı ya, keskin nişancı. Böyle silahı nişanı alıyordu böyle teröristin üzerine. Komutanım diyor, hedef açık değil. Yaparsın koçum Şahin. Bismillah. No. <laughs> Oğlum neler izlemişiz biz ya. Neyse. Nay na na nay. Nay nay na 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 nay. Al abi bir tane silah. Teslimatı bekle diyor. Ha, bir de burada teslimatı bekleyeceğiz. Ne yapacak hava? Ha, yine bildiğim gibi havadan yağdı. Hanımefendi şu kargo paketini benim dükkana kadar taşır mısınız? Oo. Neyse taşımayın, sıkıntı yok. Büyük ihtimal rafa yerleştireceğiz. Ürünleri rafa koy. Ya en kötü sevmediğim şey bir daha tıklayınca geri alıyor ya. O çok kötü olmuş ya. Evet arkadaşlar, bu Car Shop simülatörün şeyleri. Belki de aynı yapımcı yapmıştır. Tam olarak bilmiyorum. Bakmadım.
Fiyatı ayarlamak için rafın üzerinden rozete tıkla. Rozet diyeceğine etiket deseydin ya. Piyasa fiyatı 133'müş. Biz 135'ten verelim abi. 135. Şöyle küsuratlı yapmayacağım. Ondan sonra biz uğraşıyoruz. Tamam abi, 135 liraya koydum. Kloset tabelasını çevirerek dükkanı açın. Hangi klozet amına koyayım? Evet, hizmet vermek için kasaya tıkla. Hele bir müşteri gelsin amına koyayım. Aa, şu dükkan ismini de değiştirseydik çok iyi olurdu ya. Gelin gelin hanımefendi gelin. Ya sizin gibi bir hanımefendinin silahla ne işi olabilir ki ya? Vallahi sizin gibi bir hanımefendi silahla ne işi olabilir? Baksana iki tane almış bir daha amına koyayım. Kesin kocasını vuracak. Katliam yapmak istiyor abi, baksana. $1 da para üstü. Ho ho beyefendi. Bu da güvenlik falan herhalde amına koyayım. Koruma. Almış bir tane 135. Silahlarımızdan memnun musunuz? Bu seri katil %100. Tipinden belli amına koyayım. Seri katil oldu. Aha. Buna baksana amına koyayım. Buna silah yakışmasında kime yakışsın? <laughs> Vallahi deri ceket meri ceket. Vallahi helal olsun. Silah sana yakışır bak, sana bir şey diyemem. Sana bir şey diyemem. Ama şuna bak amına koyayım. Ağzı süt kokuyor gelmiş burada silah alıyor. Kardeşim sıkamıyorsanız almayın şu silahları ya. Belinizde gezdirmeyin abi. 1.50. Vallahi ya. Aha geldi yine amına koyayım takım elbiseli. Havaalanında çalışıyordur büyük ihtimal amına koyayım bu da. <laughs> Gel kral gel. 135. Tamam. Oho hanımefendi. Bizim hemen ürün almamız lazım. Ürün ürün. Versen şu silahı. 25. 25 dolar para üstü. Bizim hemen silah sipariş vermemiz lazım. Buradan veriyorduk. Abi şundan iki tane ekle ya. Ekle iki tane. Müşteri geldi, silah yok ya. Hanımefendi kusura bakmayın. Birazdan gelecek silahımız. Geldi geldi, gitmeyin bir yere. Geldi geldi, gitmeyin bir yere. Bak burada burada. Burada silahım burada. Orospu seni. <laughs> Gel buraya. Bizim şu raflardan falan almamız lazım. Buralara sığmıyor mu acaba silahlar? Dur oraya da bakacağım. Sığıyor mu sığmıyor mu? Bir görelim. Gel abi. En azından bilgimiz olsun. Aynen buraya sığmıyor. Buraya da sığmıyor. Mecbur şuraya basacağız abi. Fırlatalım silahı. Aa düşmesin düşmesin. Düzgün bırakalım. Heh. Geldim geldim beyefendi geldim. 10 tane müşteriye hizmet et diyor. Görev vermiş. Şu an 8'deyiz. 2 tane daha, bir tane bul lavuk. Silahla dans ediyor amına koyayım baksana. Gel. Gel kral. 2 tane almışsın bir de. Güzel, sıkıntı yok. Para üstü de yok. En sevdiğim müşteri. Depolama.
Aa, kapıya bir kutu fırlatın ürünleri depolamak için. Yok abi yok, bu tamamen şey. Car Shop simülatörü var ya, onun oyunun grafikleri. 50, 65. Bu da tamam. Yeni ürün lisansı satın al. Yeni ürün lisansı satın alacağız. Tamam alırız, sıkıntı yok. Ama önce bir dakika dur da şunlara bir bakalım. Yeni ürün lisansı. Aha ürün bu, evet. 1500. Geçerli seviye 2. Tamam şu an 2 leveliz abi. Al şunu. Silah panelini satın alın diyor. Mağaza. Teçhizat. Silah paneli satın alın ve mağazaya yerleştirin. Silah paneli. Ha şu. Tamam satın aldık abi. Paramız yok ki alalım amına koyayım. Ya arkadaş. Sil şunu. Sil şunu sil. Paramız yok. Mecbur şunları yerleştir. Gitmeyin bir amına koyayım. Bekleyin de bir yerleştirelim ya. Hangi birinize yetişeceğiz abi, ben anlamadım ki. Aha bu ne lan? Zıplayamıyoruz. Bir dakika, bu neymiş? Tüfek. Diyalog. Merhaba. Avlanmaya gitmek ister misin? İhtiyacım olan her hayvan için sana cömertçe ödeme yapacağım. Kral avlanacağız herhalde. Şunu bir alalım ya. Git avlanman gereken hayvanları ara. Ben burada bekleyeceğim. Eğer dükkana geri dönmek istersen benimle konuş. Nasıl avlayacağız lan? Nişan da alamıyoruz ha. Ulan dükkana bıraktık amına koyayım. Burada hayvan arıyoruz. Aha bir tane buldum. Bir tane buldum. Tavşan. Tavşan. Aha bir tane tavşan vurdum. Abi ayı mayı diyor, biz gittik öbürünü vurduk ya. Şunu sık. Aha ha ha. Oğlum köpek de öldü. Mermiler bitti. Onları yeniden almak ister misin? Al abi. Al abi. Biz bu kurtu avladık. Domuz avla diyor. Abi mermiyi de boşa harcamamak gerekiyormuş. Bak domuz domuz domuz. Domuz herhalde bu. Ayı mı domuz mu? Domuz lan bu. Tamam domuz da avladık. Bir ayı kaldı. Bak ayı da burada. Ayı da burada. Ayı oğlu ayı. Seni de vuralım. Al şunu abi. Tamam güzel. Şimdi avcıya dönebilirsin diyor. Avcı nerede? Avcıyı nereden bulacağız? Avcı ta ebesinin nikahında. İyi lan iyi, ödeme yapacak en azından ya. Sıkıntı yok. Para için olmasa ben dükkanımı bırakıp gelir miyim lan buraya? Avcıyı da vurabiliyor muyuz? Lan niye aldım ben ya? Madem aldım bunu vuracağım. Ah. Kalacağım. Böyle biraz sıkayım da. Hayır. Geri dönmek istiyorum.
Tamam, ödeme yaptı herhalde. Neyse sıkıntı yok. Oğlum bizim var ya dükkanı böyle mahvettik bıraktık burada ya. Müşteriler toplamış ya. Gel abi gel. Avın zamanı mı abi ya? Baksana müşteriler gelmiş buraya, biz orada gırgır şamata peşindeyiz. Ama güzeldi ya. Avlama görevini sevdim. Böyle müşterileri falan yolladığımız zaman şey yapacağız abi. Bu arada o silah panelini almamız gerekiyor. Ne yapıyoruz ya? 50, 65. Tamam abi, şunu da yaptık. Güzel güzel, oyun güzel arkadaşlar. Oyun sarıyor. Ama benim bu dükkan ışığı yok mu? Bir dakika dur bakayım. Dükkanda ışık yok. Allah Allah. Böyle karanlık mı olacak lan burası? Bence satın alacağız. 15 lira. Tamam. Hadi beyefendi, hadi hadi hadi. 270. 30 lira para üstü istiyor. Abi dükkanın son günü gelmiyor mu ya? Bu sürekli böyle devam mı edecek? 135, 50, 65. Tamam. Tamam. Bir dakika dur şimdi. Gel şuraya abi. Şu dükkanı bir kapat ya. Neredeydi o silah paneli? Silah paneli alın ve mağazaya yerleştirin demişti. Gelsin bakayım bir kargo. Bu yavşak her zaman burada kalacak herhalde. Ha, bu da bu tuşlarla falan dönüyormuş. Neyse sıkıntı yok. Şöyle en dibe koyalım abi. Yeni bölümü satın alarak mağazanın alanını arttırın. Şu an ona bence gerek yok ya. Bir vitrin alalım, tamam mı? Bak bize vitrin çok işe yarıyor. Raf şu an almaya gerek yok. Şuraya bir vitrin daha koyalım. Şunu hatta şuraya taşıyayım ben. Şöyle şuraya taşı abi. Şu vitrini al. Şu vitrini de şöyle şuraya koyalım abi. Hemen bunun dibine. Tamam gel. Şunu da al abi. Ön taraf burası diyor. İyi güzel. Açıklamasını yapmış en azından. Tamam çok iyi. Şimdi bizim şey de sipariş vermemiz lazım. Silah falan da sipariş vermemiz lazım. Yeni bölümü falan şu an satın alamayacağım. Yeni bölüm dediği yer neresi ya? Büyüme. Ha, bölüm 1, bölüm 2. Gereken mağaza seviyesi 6. Şu an bunları alamıyoruz zaten. O yüzden sıkıntı yok. Şey alacağız. Ürünler. Abi bir tane şundan, bir tane şundan. Şöyle bir ekleyelim. Ne oldu? Paramız mı yok? Paramız yok tabi. Nereye alıyorsun oğlum 966 lira? Bir tanesini bile alamıyoruz. E biz nasıl para kazanacağız şimdi? Mecbur bu orospu çocuğundan avlanacağız biz yine.
Tam gün sonu demeden gidelim abi ya. Gidelim abi, gidelim. Şundan alalım abi. Avlanmaya gidelim. Git avlan diyor. Tavşan. Dişi geyik, bir de geyik. Ama hava da karanlık. Nasıl olacak bilmiyorum. Bunları avlamak gerek. Bak kafalarında zaten şey var, işaret var. Bak bak şimdi. Önce avı indirmek için böyle yavaş yavaş yaklaşıyoruz ama bu ayak sesleri amına koyayım zaten. Niye vuramadım? Amına koyayım kaç tane mermi harcadım. Tamam, dişi geyiği vurduk. Avcıdan biraz uzaklaşmamız gerekiyor büyük ihtimal. Bak bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Neymiş bu tavşan? Tavşanı da vurduk. Tavşana tek attım amına koyayım. Al abi. Ne kaldı? Geyik kaldı. Bak geyik de burada. Tek attım. Hayır, hayır, gerek yok. Boş abi, avcıya dön. Para kazanacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Paramız yok çünkü silah alacak. Bunu yapmaları iyi olmuş gerçekten. Yoksa şu anda oyun bug'a girerdi. Ne silah bile alamazdık. Ama iyi ki de avcı koymuşlar. Avcı. Avcı senin de kafana bir tane yapıştırmak lazımdı ama mermi alamam şu anda. Geri dönmek istiyorum kral. Tamam. Gidelim şimdi silah alalım abi. Vallahi silah param olmasaydı o hayvanlara kıymazdım da işte. Paramız yok abi. Mecbur bu silahlardan alacağız. Şimdi yeni gün yapmadan önce şu silahları bir yerleştirelim. Kargo geldi. Kargoyu da havadan geliyor amına koyayım. Kargoya bir tane kargo arabası yapamamışlar mı? Tamam. At şunu abi. Zaten bunun fiyatını girmiştik. Hemen gün sonu diyoruz. Tamam. Mağazanız kapalı. Ürün satmak için açın diyor. Açalım abi. Sıkıntı yok. Müşteri gelene kadar biz de gidelim bir daha avlanalım. Başka işimiz ne abi? Şu daha iyiydi ya. Bundan alacağım. Tavşan, dişi geyik, ayı. İyi bak gündüz. Gündüz gözüyle daha rahat vururuz abi. Neredesin ayıcı? Oo, kaplan mı lan bu? Bir tane sıkalım ya. Bir taneden bir şey olmaz abi. Aha hemen yardıma koşuyor. Kurt lan herhalde bu. Tamam, bir tanesini indirdik abi. Al şunu. Ayı demiş, ayı. Ayı babandır lan senin. Kafalarında işaret var abi benim. Bak bir tane de burada. Neymiş tavşan. Tavşan da vurduk. Güzel.
Al abi tavşanın leşinde. Ayı kaldı ayı. Çok fazla uzağa gidemiyoruz. Ayıyı bulmak lazım. Keskin nişancı Şahin. Kükredi sungurlar. Hey hey titredi düşmanlar. Olmasın diyerek bu nazlı bayram. Koçum Şahin neredesin? <laughs> Neyse şimdi avcıya dönelim. Avcı nerede kaldı oğlum? Avcını kaybettik, avcının izini. Aa, buralarda bir yerdeydi sanki. Arabayı oğlum harita yok ha burada. Allah'tan normal ta sonlarına kadar götürmüyor. Aha geldim. Aha orospu çocuğu buradaymış. Arkasından dolanmışım. Bir tane kafasına neyse. Ulan sana gelince var ya çok şanslısın ha. Hep sana vurunca mermi bitiyor. Geri dön abi. Müşteriler gelmiştir şimdi. Ver ver para ver. Para ver. Bak müşteri bir tane mi geldi gele gele amına koyayım. 135 lira vermiş bu da. Sıkıntı yok kral, idare eder ya. Aha aha geldi geldi, hanımefendiye bak. Hanımefendiye bak sen. İki tane aldı. İki tane kocası mı var lan bunun, ne yapıyor hayırdır? İkisini de öldüreceksin herhalde. Manyak karı. Güzel. Al kral al. Al da ürün söyleyelim ya. Vallahi ürün yok. Arkadaş yine para birikmiyor, ben anlamadım ki. Biz nerede yanlış yapıyoruz? Gel 270 lira. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Aa silah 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 alalım hemen. Hemen silah almamız lazım. Bir tane daha ekle şundan abi. Yapacak bir şey yok. Mecburuz silah almak için. Silahlardan güzel kar ediyoruz da para niye kazanamıyoruz onu anlamıyorum. Sıkıntı yok. Yeni teslimat geldi. Koş. Koş abi al şunu. Al şunları yerleştir. Bunları yerleştir. Vallahi müşteri gelmeyecek yoksa. Abi silah sata sata parayı bulacağız. Yine deri ceketli hanımefendi gelmiş. 135 TL vermiş. 15 TL de para üstü almayın amına koyayım bir zahmet ya. Bir tane de bundan söyleyeceğim lan. Bakayım ama onun fiyatını girmem gerekiyor. Çabuk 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 çabuk. Onun fiyatını girmem gerekiyor. Gel abi. Bunun fiyatını girmedik. Abi çabuk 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 almasınlar. Bırak şunu, bırak şunu, bırak şunu. 137. Abi çabuk. 140. Tamam. Oğlum zaten silah kuruttular ben şey yapana kadar ya. Neyse bırak şunu şuraya. Gel abi müşterilerle hemen ilgilenelim. 135. 1 dolar. 1 dolar al bir tarafına sok orospunun evladı ya. 1 dolar için beni uğraştırıyor ya. İnsan bir der al üstü kalsın amına koyayım. Yok. Nerede bunlarda medeniyet? 135 dolar.
Bak bu da yenisinden almış. 120. Bak buna zararına sattık orospunun evladı ya. Vallahi buna zararına verdik. Bak bu tam fiyattan aldı 140. Vallahi bir tane silahı mecbur zararına verdik. 280. 50 sent para üstü istiyor. Baksana yeni silahtan ne kadar çok alıyorlar amına koyayım. 60. Sadece iki tane silah aldık. Of, fazla para verdim anasını avradını. Ver lan geri paramı. Paramı geri ver. Fazla para aldı. Vallahi fazla para verdik. Orospunun evladı hiç demiyor da fazla para verdiniz beyefendi. Derim amına koyayım, fazladan para vermişiz. Arkadaş hep zarardayız, hep zarardayız. 967. Ekle abi bir tane de bundan. Aldık mı? Vallahi bak 1 dolarımız kaldı. Demek ki elektrik su olsa ödeyemeyeceğiz ki amına koyayım zaten. Dükkanı boşuna açıyoruz. Bu avcı da hala bizi bekliyor amına koyayım. Bu paketleri de bir buraya bir oraya atmayın ama sabit bir yer yok mu ya, atın öyle. Vallahi. Ekle abi, ekle şunları. Ondan sonra o üründen yok demesinler. Gel. Gel abi 270. Evet hanımefendi. 275. Sizin ne özelliğiniz var amına koyayım? 275. 140. 10 lira. Hadi kral sen de arsa alır gibi bakma amına koyayım. Bir silah alacaksın ya alt tarafı. Vallahi bile sanki arsa alıyor amına koyayım. 3 tane almışsın ama ha. Helal olsun la sana. 95 lira para üstü istemesen olurdu da. Hemen şuradan sepete bir tane daha ekleyelim abi. Şunu da bir yolcu edelim. 1 dolar para üstü. Helal olsun. 1 dolar 1 dolardır abi. Ya da var da biz mi görmüyoruz abi? Bir dakika, buralarda bir yerde ışık yok mu ya? Allah Allah. Acaba buraların arkalarına mı falan mı koyduk? Yok kral, dükkanda ışık yok. Neyse gel şunları bir yolcu edelim. 270. Oyunun yapımcısına buradan sesleniyorum. Kral şu odaya bir ışık ekle sana zahmet be. Baksana karanlıkta gözümüz görmüyor. Bir de buradan bir de ışık vuruyor bizim yüzümüze. Yani YouTube videosu çeken insanlar için bunları düşünmeniz lazım. 1.50. Eyvallah, eyvallah. Gün sonu yapacağız. Gün sonu yapacağız da. İkisinden de almak gerek. Sepete ekle. Bir de şunu da sepete ekle abi. Tamam. Şunları bir alalım. Ondan sonra gün sonu yaparız. Yeni teslimatlar geldi. Bu orospu çocuğun da evi yok mu amına koyayım, sabah akşam burada bekliyor. Siktir git oğlum evine lan. Vallahi billahi. Aç bakayım bunu. Bu siyahmış. Siyahları bir buraya ekleyelim. Geri kalanını şuraya atalım abi. Tamam mı? O diğerinden de alalım.
Bunları da şuraya ekleyelim abi. Çok güzel. Şunu da çöpe atalım. Tamam. Şöyle hemen gün sonu diyoruz. Evet arkadaşlar, birinci bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.